Kepek olmadığından emin misin?
Kıpırdama.
Hı?
Bluey, belki bunu... Em, em, em,
Aslında büyük bir evim yok.
em, em. Hadi Bingo, bu çok acil bir durum.
Ben annemle yaşıyorum.
Onu... Aa evet, doğru, duşa.
Peki şimdi ne yapacağım?
Musluğu aç.
Ah, tamam. Ee, ılık bir su olsun bari.
Aa, hayır, ee, şöyle mi olsa? Ee, soğuk bir duş olması gerekiyor. Evet.
Ne?
Yumurtalar soğuk duşu hiç sevmez.
Ama, ama...
Yapsana.
Aa, şey, sanırım uzman sizsiniz. Tamam çocuklar, bu kadarı yumurtalara yeter.
Sağ kalanları yakalayın. Yakala onu. İşte biri. Bir tane daha. Poposundakilere baksana. Poposunda bitler var. Aa, şimdi ne yapacağız Bingo? Şey getirelim. Aa, aa evet. Bit kuşu. Hemen döneceğim hanımefendi. Aa, popo bitti. Bit kuşu. Bit, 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 bit. Aa, aa, bit, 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 bit. İşe yaramıyor Bingo. Kriket sopasını al. Tamam.
Ne?
Nereye gidiyorsun sen?
Kriket sopasını alacak. Bit, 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 bit.
Bluey.
Efendim?
Bingo üstünden konuşmadığın için çok mutluyum canım.
Evet, sesini bulmasına yardım ediyorum.
Biliyorum ama onun adına konuşursak sesini bulamayacaktır, değil mi?
Aa, peki ne yapmam gerekiyor?
Kendi kulaklarını bulmaya çalış tatlım.
E başımdalar ya işte.